Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Bugün görüldüğü üzere mis gibi bir havayla sizlere açılış yapmak istedim. Bugün yine biraz işim vardı evde. Sizlere vloglamak istedim arkadaşlar. Biliyorsunuz yaz dönemi de olduğu için çok bir içerik çıkmıyor diyebilirim. Evin içinde ne yapıyorsam sizlerle onu paylaşıyorum arkadaşlar. Tarif olsun, temizlik olsun, işte günlük işlerim olsun. Onları sizlere kamera karşısında göstermeye çalışıyorum. Umarım sizler de beni keyifle izliyorsunuzdur, dinliyorsunuzdur. Beni izleyen, dinleyen, kanalımıza abone olup videomuzu beğenen herkese, kısacası destek veren herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz. Ben yine arkadaşlar böyle yine düştüm bir dağınıklığın içerisine. Her yerde oyuncaklar, işte yastıklar bir yerde, çocuklar yastık savaşı <laughs> yapıyorlardı. Ya 1,5 yaşındaki çocuk yastık savaşını öğrendi diyebilirim. Durmuyorlar arkadaşlar, onlar da sıkılıyorlar. Bahçeye çıkarıyorum. Hani orada da bazen sıkılıyorlar. İçeri geliyorlar, birazcık televizyon izliyorlar, yine sıkılıyorlar. Ben de ne yapacağımı şaşırdım. Bazen ben de sıkılıyorum, bunalıyorum ama yapacak bir şey yok. Dışarı çıktığımızda sizlere yine dışarıdaki yaptıklarımızı vloglamaya çalışıyorum. Eve geldiğimizde yine aynı şekilde. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar, yine oyuncaklar yerlerde. Bir ara bunları düzenlemiştim ama artık düzenlemiyorum. Çünkü her seferinde dağıtıyorlar, her seferinde düzenini bozuyorlar. Çocuk olunca yapacak bir şey yok yani. Siz istediğiniz kadar düzenli olmaya çalışın. Evde çocuk olduğu için o düzen bir türlü yerine oturmaz arkadaşlar. Yani bizim evde öyle. Hani derler ya böyle dağılan ev, işte kirlenen ev yaşanılan evdir diye. Gerçekten öyle <laughs> arkadaşlar. Bayağı bir yaşanılıyor çok şükür. Öyle. Görüldüğü üzere arkadaşlar yastıkları mahvetmişler. Böyle üstünde falan da zıpladılar çocuklar. Bayağıca bir eğlendiler. Ben de hiç karışmadım. Onlar uyuduklarında topluyorum arkadaşlar ki bu videoyu da onlar uyuduktan sonra çekmiştim. Öyle görüyorsunuz arkadaşlar. Bu arada ben koltuk örtülerini yıkadım. Eslem Sare kirletmişti yine. Böyle arada yıkıyorum.
Temiz temiz seriyorum. Hani koltukları da yıkatmayı düşünüyorum bu arada ben. Bakalım ne zamana yıkatacağım onu da hiç bilmiyorum. Arayacağız işte, burada bir halı yıkamacımız var. Halılarımızı temiz yıkıyor. Ondan memnun kaldığımızdan tekrar onu çağırıp koltuklarımı yıkatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani ben şöyle söyleyebilirim. Sadece siliyoruz koltukları. Şimdiye kadar hiç yıkatmadım. Nasıl olacak, nasıl yapacağız bilmiyorum. Yani öyle arkadaşlar. Ben bugün yine böyle işte çamaşır, bulaşık, yemek derken bir günümü de böyle bitireceğim sizlerle birlikte. Bakalım bir sonraki videoda neler olacak. Sizinle birlikte göreceğiz. Bu arada arkadaşlar yakın zamanda ev turu da gelecek. Mutfak turunu istemiştiniz. Onu çektim. İzleyenler oldu, izlemeyenler oldu. İzleyenlere, destek verenlere çok teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar görüldüğü üzere salonumu toparladım. Yani oturma odasını diyeyim. Toparladım, düzenledim. Bakın böyle koltuk örtülerini de sereceğim ve mutfağa geldim. Bu bulaşık da hiç bitmiyor. Makine hiç boş kalmıyor. Bir ara 2 günde, 3 günde bir çalıştırıyordum. Şimdi her gün çalışmaya başladı makine. Yani çocuklar büyüdükçe daha çok iş çıkıyor diyebilirim. Hani her birisine ayrı ayrı bardak tabakta çıkarınca sanırım ondan dolayı makine çabucak dolabiliyor. Böyle bazen elimde yıkıyorum, bazen makineye atıyorum falan ama gerçekten elde yıkanılacak gibi değil kesinlikle. Ben de böyle ufak tefekleri, yani elde yıkanması gerekenleri elde yıkıyorum. Geri kalanları makineye dolduruyorum. Şipşak yıkanıp çıkıyor yani ama boşaltmayı gerçekten hiç sevmiyorum. Bilmiyorum makineyi boşaltmayı sevenleriniz var mı? Bazı yorumlar gelmişti bana, hani makineyi doldurmayı da boşaltmayı da severim gibisinden. Ben sevmiyorum vallahi. Yani gerçekten çok uğraştırıcı geliyor bana. O şekilde bakın arkadaşlar, böyle bu tencereyi de makineye atacaktım. Sonra bugün belki hani pilav yaparım diye düşündüm ve makineye atmadım. Elimde yıkadım. Çünkü beklesin istemedim. Ki bugün de menümde arkadaşlar pilav yapacağım. Bu sefer pirinç pilavı değil arkadaşlar. Bu sefer bulgur pilavı. Sade arpa şehriyeli bir bulgur pilavı yapacağım. Onları da sizlerle paylaşacağım günün menüsünü. Videonun ilerleyen dakikalarında göreceksiniz. Bu arada arkadaşlar sizler nasılsınız, neler yapıyorsunuz? Yorumlar kısmında buluşalım inşallah diyorum. Sizler de böyle ev işlerinden muzdarip misiniz? Hani sizin de evlerinizde böyle bir düzen oluyor mu? Yoksa hemen dağılıyor mu? Yorumlar kısmına yazar mısınız? Sizlere bir şey daha söylemek istiyorum.
Böyle seslendirmeli yapınca konuşmamı çok beğenen arkadaşlarım, ablalarım olmuşlar. Çok teşekkür ederim. Sizler güzel görüyorsunuz. Güzel gören gönlünüz, gözleriniz var olsun diyeyim. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz. Yani biz sizleri çok seviyoruz. Bilmiyorum sizler de bizleri seviyor musunuz? Biz sizlerle burada kocaman bir aile olmak istiyoruz. Yani ailemiz büyüsün istiyoruz arkadaşlar. Hani sizlere söylüyorum işte kanalımıza abone olur musunuz diye. Sizlerden ricam arkadaşlar, bizlere destek için kanalımıza abone olun. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Ve böylelikle videolarımızda, vloglarımızda sizlerle birlikte ilerler inşallah. Bu arada mutfağımı da toparladım. Gerçekten ben daha önce de söylemiştim. Hani mutfak toplu olunca evin geri kalanı da toplu oluyor. Bu arada çocuklar uyandılar ve onlara yemekten önce bir ara öğün vereyim istedim. Eslem Sare'ye böyle bebe bisküvisi ve süt karışımı yaptım. Ebrar'ına da sütlü Coco Pops istedi. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Eslem Sare'ye zorla yedirmeye çalışıyorum. Diş çıkarıyor ve yemek istemiyor. Bu arada çamaşırlarım vardı ama ben bir kahve molası <laughs> vereyim istedim. Görüyorsunuz. Dedim önce kahvemi içeceğim. Sonrasında çamaşırlarımı katlarım diye düşündüm. Bu arada bunlar niye böyle karışık diye soracak olursanız ikisini ayrı ayrı yıkadım. Renkler ve beyazlar olmak üzere ve gün içinde iki kere makine çalışmıştı. O yüzden öyle karışık duruyorlar. Burada da arkadaşlar et haşlıyorum. Suyunu iyice çekecek ve ben bunu kavurma haline getireceğim. Seviyoruz arkadaşlar kavurmayı. Yani ben haşlamadansa kavurma olan eti daha çok seviyorum. Daha lezzetli geliyor bana. Öyle. Sizler kavurmayı nasıl yapıyorsunuz? Ben böyle suyunu çektirerek yapıyorum arkadaşlar. Bu arada erik hoşafı yaptım. Çocuklar meyve suyu istiyorlardı. Biliyorsunuz vişnelerim bitti ve eriklerim duruyordu. Ben de erik hoşafı yapayım istedim arkadaşlar. Ve geldim çamaşırlarımın başına. Yavaş yavaş katlamaya başlayacağım. Siz burada kısa bir bölümünü göreceksiniz. Ama inanın ben bir 15-20 dakika kadar çamaşır katladım diyebilirim. Bir yandan çamaşırımı katladım arkadaşlar. Bir yandan da televizyonumu izliyordum. Yani müzik açmıştım kendime. Burada da telif olmasın diye hani sesini kısmak durumunda kaldım arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim. Ben beyazlar ve renkleri kesinlikle aynı anda yıkamıyorum. Bir makine beyazlarda, bir makinede renklilerde arkadaşlar. Böyle ikisi bir araya gelince mecburen karman çorman <laughs> oldular. Şimdi hepsini katlayacağım ve yerleştireceğim.
Öyle yani çamaşırı, bulaşığı, yemeği, ütüsü derken bir gün geçiyor yani. Bitiyor. Hani günün nasıl geçtiğini anlamıyorum. Yani canımın sıkılmasına vaktim kalmıyor diyebilirim. Bir sabah oluyor, bir akşam oluyor. Öyle söyleyeyim sizlere. Sizlerin günleri nasıl geçiyor? Bir de yaz dönemi olduğundan arkadaşlar sanki bana hızlı geçiyor gibi geliyor. Ve arkadaşlar bulgur pilavım hazır görüldüğü üzere. Yani suyunu çekmesine az kaldı. Birazdan da sizlere sunum aşamasını göstereceğim. Gerçekten çok lezzetli bir pilav oldu diyebilirim. Bakın bunları kızlarıma hazırladım. Böyle eti, domatesi üstüne koydum. Kendime de böyle ayrı bir tabak yaptım arkadaşlar.
Bugünkü menümü beğendiniz mi?
Gerçekten çok lezzetliydi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ve artık videonun sonuna doğru geliyoruz arkadaşlar. Minik hanımlarımı da sizlere çekmek istedim. Bakın görüyorsunuz ne güzel eğleniyorlar. Ben de onlarla birlikte eğleniyorum. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Beni buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Günün kapanışını da kahveyle yapalım. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.